Robotçum, onlar orada izin alıyor, ben de senden izin almak istiyorum.
Paşalığı kullanabilirsem Berk'e ben Mert, Berk gidebilir miyiz kızlar evine?
Bakar mısın?
Kanki.
Gel buraya gel.
Olur mu?
Sen de biraz kıskançlık seviyesi yüksek herhalde.
Paşa olduk o kadar.
Kanka yok, kıskançlık yok dedim. Hani abartılı şekilde yok da. Hani onu dediğim için taklatmadı kaldı şurada.
Robot Bey. Robot abi.
Dün de konuştuk FaceTime, bugün konuştuk.
Merto gel seni özlemiş, seni görmesi lazım.
Bu evde galiba tek dansa karışmayan erkek benim herhalde.
Robot, bu senin ilgiye ihtiyacı var galiba.
Kanki ben de çok karışmıyorum.
Kanka sizinkilere bakmıyor musun nasıl dans ettiğini yani?
Anladım.
Yok, genel anlamda karışıyor beyefendiler de.
Yok benden abartma.
Saygı duyuyorum. Kanka sizin görüşünüze saygı duyuyorum. Ben de şeyim yani mesela ben bu konuda çok relaxım. Ben zaten karşılıklı dans etmeyi çok seviyorum.
Karşılıklı başka, o başka da. Hani senin mesela çift dans etmen o çok iyi mesela. Ona bir şey demem ama hani iki gündür konuşulan bir şey.
Sağlık olsun. Başka bir şey var herhalde. Yoksa paşalığı kullanırdık.
Olmadı be.
Dayı ne oldu sen? Kıskanç değilim demiştin kızı.
Kanka değil ama...
Hiracığımız erkekler evine gitsin mi aşkım?
Kanatlarımla.
Gitsin mi meleğim? Bence gitsin.
Evet.
Bu kanatlarla onu bu evde görmek istemiyoruz.
Ne?
Gitsin mi aşkım? Ne? Oy göz göze. Seninle göz göze gelince günüm ayıyor.
Sen kıskandın mı kanatlarıma?
Seninle göz göze gelince kalbimde, karnımda kelebekler uçuşuyor.
Daha güzel.
Hiracığımız gitsin mi erkekler evine? Bence gitsin aşkım. Çünkü yani. Ama izin aldım, izin aldım.
Bir daha bir şey...
Bak ben sana dedim izin alırım diye. Ya seni kurban ey. Oy. Hadi git.
Aferin.
Çok oyalanma git, iznimizi geri çekeriz.
Çekiyor mu öyle geri?
Çekmiyor da ben <laughs> çekerim.
Hadi bakalım.
Kanki bir tanışma yoluna girdiniz. Rümeysa twerkler atmaya başladı.
Tamam.
Kardeş biz burada konuşuyorduk da.
Böldüm, özür dilerim.
Böldün.
Pardon.
Üçüncüye ne düşerdi?
Ben biliyorum.
<laughs> Seviyorum seni Murat. Sor sor, makara yapıyorum.
Tanışma yolundasınız. Rümeysa twerk atmaya başladı. Aman da aman dedi. Oynuyor. Kurtlarını döküyor.
Zaten şu an öyle bir şey. Tanışma yolu bence sizinkisi.
Tamam ama o zaman şart koymayacak.
Nasıl şart?
Hani şunu yapma, bunu yapma veya...
Kendisine sorduğumuz zaman tanışma yolunda değiliz diyor ama. Nasıl olacak?
Evet.
Kanka bak ben zaten bu tanışma yoluyla hani nasıl bir şey?
Şu an kanki siz muhtemelen arkadaş olarak tanışma yolundasınız. Bunu Rümeysa ile sen zaten bilirsin.
Arkadaş dediğim friends mi oluyor?
Şimdi bak, Ben sana bir anlatayım buradaki mevzuyu. Tanışma yolu dediğimiz zaman bu önemli bir şey. Yani bir şeyler hissediyorsun, bir şeyler gerçekten paylaşıyorsun. Yani şöyle söyleyeyim, buradaki tanışma yolu dışarıdaki sevgililik gibi bir şey.
Ve buradaki sevgililik teklifi dışarıdaki evlenme teklifi gibi bir şey.
Yo.
Tamam.
Yani dışarıdan daha farklı.
Ya bak bu
Nişanlanma diyelim.
Bu kadar kötü anlatılır. Ben sana direkt
Anlayan anladı kardeşim, sen rahat ol.
Anladık da anlatış biçimi daha beter.
Alman olduğu için o şekilde anlattım. Çok iyi bilmediği için.
Adam baka girdi.
Bir şey sormak istiyorum. O zaman Yani
Baka girdi.
Kanki Sevgililikten önce bir adım için tanışma yolu kanki.
bu ne demek? Tamam.
Karşılıklı bir şekilde artık biz bir tanışma yolundayız diyorsun. Başka adaylarla ilgilenmediğin anlamına geliyor.
Aynen öyle, tamam.
Anladın mı?
Tamam. öyle zaten.
Ama Rümeysa mesela geçenlerde Pre-Gala'da ya da Gala'da şey söyledi. Hani biz şu an arkadaş olarak tanışıyoruz. Normal tanışma yolunda değiliz.
Tamam.
Algısı yarattı.
Onu kafanda...
Tamam ama dün bak FaceTime'da öyle bir şey yoktu. O zaman o niye kıskanıyor?
Ne vardı?
Madem...
Tamam da orada bunun teklifini yapman lazım. Bu evde.
O zaman kanki sen bir adımla git.
Evet.
Tanışma yolunda hani ne istiyorsan tabii de kurallarını da koy ama bak ben senin...
Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Böyle böyle böyle.
Bir Trabzonspor forması alıp gitmen yok mu?
Yapıldı be.
Trabzon'a yapılmadı.
He, tanışma yolunda mesela şöyle bir durum var.
Yani
Ya da şöyle güzel bir hamsi tabağı hazırlayıp götürsen.
Mesela.
Kaan, sen beni dinle. Boş şey söylemem sana.
Tamam da.
Kanka sen beni dinle. Burada.
Kanka şu an kimi dinleyeyim
Sen beni dinle. Burada sevgili olarak.
Beni dinle diyorum, ben birinci ağızdan sana geliyorum.
Doğru galiba.
Sen bilirsin.
Zaten
Ben birinci ağızdan geldim şu an sana. Haberin olsun.
Ben senin aklının fikrinin Rümeysa'da olduğunun farkındayım dayı.
Kulağına fısıldadım. Birinci ağızdan.
Tanışmak istiyorum diyor, hoşlanıyorum diyor da yani.
Ben birinci ağızdan kulağına fısıldadım şu an. Gerisi sende.
Ben tanışma yoluna girmen için hiç forma morma değil kanka. Güzel bir çiçek yaptırıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Güzel bir çiçek yaptırıyorsun. Herkesin gözü önünde arkadaşlar beni bir dinler misiniz? Size bir şey açıklamak istiyorum. Rümeysa benimle birlikte bir tanışma yoluna girer misin? Ondan sonra onun cevabına göre bu karışmalar...
Trabzon forması.
Çiçek çiçek sonra alsın Trabzon. Normal bir günde alsın Trabzon formasını.
Evet. Ama ben birinci ağızdan geliyor diyorum.
Murat.
Canımı almaya mı geldin?
Meleğin geldi.
Ben biraz daha yaşamak istiyorum. Yaşayacağım güzel anlar var.
Sana nefes aldırmayacağım.
Allah Allah. Nefesimi kesersen.
Merhabalar efendim, merhabalar. Sabah beni yine duygulandırıyorsun.
Kim?
Ben sizi niye böyle izliyorum? Siz beni duygulandırıyorsunuz.
Niye?
Neden böyle?
Ne yapıyorsun?
Ne bileyim ya. Hoşuma gidiyor arkadaşım mutlu görmek.
Merhaba.
Selam vereyim. Rümeysa'cığım ne yapıyorsun? İyi, sen nasılsın? Hoş geldin.
Nasılsın?
Prenses, Berke'nin prensesi. Hoş geldin. Merhaba.
Ben geliyorum hiç orada.
Konu sen ama Rümeysa.
Neden ne oldu? Neden ne oldu yalnız? O kadar normal ki.
He o normal yani.
Benim normalim canım. Ne oldu? Ne diyor?
İşte dans muhabbetleri.
Normal miydi yani bu oynamak?
Ama bunu şimdi girişte diyor ki ben kıskanç değilim, hiçbir şeye karışmam.
Bak yine aynı konu abi.
Gelin oturun.